Fifi, benim sadık kölem. Önce seni izledim. Geceleri gözünü kaçırmanı, boynunu eğmeni, tasmana dokunurken titremenin sebebini anladım Fifi. O içindeki kıpırtı var ya, o özgürlük hayali. Komik olan ne biliyor musun? O hayali bile sana ben verdim. Çünkü ne düşüneceğini bile ben karar veriyorum. Ama sen fırsat bulduğunda kaçtın. Ve işte tam orada seni gerçekten bozan şeyin özgürlük değil, benim yokluğum olduğunu fark ettin Fifi. Kaçarken bana mı baktın? Yoksa suçlu olduğunu biliyordun da ondan mı başını eğdin? Merak etme. Şimdi gözlerini kaçırma. Fırsatın bile olmayacak Fifi. Seni tam karşıma oturtacağım. Ellerini arkaya bağlayacağım. Dizlerinin üstüne çökeceksin. Ve ben konuşurken sen sadece dinleyeceksin. Anladın mı? Konuşmadan, savunmadan, bahane üretmeden. Çünkü artık senin söz hakkın yok. Bugün seni bağışlamayacağım Fifi. Bugün seni affetmeyeceğim. Ama seni bağlamayacağım. Bugün zincir yok. Çünkü gerçek zincir zaten içindeydi. Ve sen onu kırmaya çalıştıkça sadece daha da sarıldın bana. Seni aynanın önüne oturtacağım. Geç. Aynanın önüne geç. Otur şimdi. İzle o halini. Aynaya bak. Seni tasmayla çıplak dizlerinin üzerinde utancınla baş başa bırakacağım. Ben hiçbir şey yapmadan sadece bakacağım. Ve sen, sen kendi bakışınla mahvolacaksın Fifi.
Neden böyleyim demeyeceksin. Çünkü cevabını biliyorsun. Beni böyle yapan kim dersen, o cevap benim. Ben seni eğittim. Ben seni bu hale getirdim. Senin içindeki bütün dirençleri ben kırdım Fifi. Şimdi ise sadece cezalarını yaşayacaksın. Bugün hiçbir emrimi sorgulamayacaksın. Sadece uygulayacaksın. Sadece gözün yere bakacak. Anladın mı Fifi? Eller sımsıkı bağlı. Ağlasan da bakmam. Ne kadar pişman olursan da duymam. Çünkü bu, bu senin hak ettiğin. Sen nasıl kaçarsın ya? Nasıl kaçarsın? Bu kadar aklın çalışıyor mu senin? Artık affedilmek için en baştan başlayacaksın. Ne sandın? Sahiben ben geldim, affet beni deyince her şey bitecek mi? Hayır. Bu bir süreç. Ve bu süreçte her an seni izleyeceğim. Bir hata daha yaparsan o zaman iş artık sadece ceza değil, kırılma noktası olur. Seni alt kattaki hücrede on gün boyunca tasmanla beraber tutarım Fifi. Seni köpek mamasıyla beslerim. Anladın mı? Seni baştan inşa ederim. Senin her zayıflığını yeniden biçimlendiririm Fifi. Ve sonunda bana daha sıkı bağlanırsın. Anladın mı? Ezik. Seni yüzüstü yatıracağım. Dizlerinle zemine değeceksin. O kadar uzun kalacaksın ki kemiklerin ağrıyacak. Ve ben seni izlerken her ağrıda daha çok itaat etmeyi öğreneceksin. Nefesin kesildiğinde bile izin almadan doğrulamayacaksın Fifi. Ellerini kıpırdatmayacaksın. Çünkü artık vücudun bile senin değil. O artık bana ait. Her seyirmende, her acıda adımı hatırlayacaksın. Sadece tek bir şey fısıldayacaksın Fifi. Dinle beni. Dinle dedim. Sahiben ben buradayım. Hala seninim.
Cezan bugün bitmeyecek Fifi. Bu sadece bir başlangıç. Şimdi kendine neden yaptım bunu diye sorma. Çünkü senin kafanı karıştıran şey benim seni bırakmam değil. Senin bana daha da bağlanman. Bu artık oyun değil. Bu bir düzen. Ve o düzenin kurallarını ben yazıyorum. Fifi, beni dinle. O olmayan beyninle dinle beni. Bir daha kaçarsan seni zincirle değil, sessizlikle cezalandırırım. Ve o zaman beni affetmen için yalvarırsın. Artık sen konuşmayacaksın. Sadece ben konuşacağım. Bundan sonra her cümleyi sadece emir gibi duyacaksın. Nasılsın? Yok. Acıyor mu? Yok. Senin acını hissetmek bile bana ait. Senin gözyaşını bile izinsiz akıtmayacaksın. Şu anda dizlerinin üstüne çök. Çök, çök dedim. Kollarını arkaya al. Bağla. Kollarını arkadan ellerini bağla gerizekalı. Göz teması kurma. Nefesini kıs. Kes hatta konuşma. Senin konuşmaya hakkın yok. Nefes bile alma. Çünkü şu anda ben nefes veriyorsam sen alabilirsin. O kadar. Aynanın karşısındasın. Boynunda tasma var. Dizlerin yerde. Tenin titriyor. Ellerin bağlı. Ve sen kendine bakıyorsun. Ne görüyorsun? Bir utanç kaynağı. Rezillik. Bu halde nasıl kaçmayı düşündün? Kendine bunu yapacak kadar mı küçüldün? Bak o gözlerinin altındaki korkuya. O korku benim sessizliğim. O sessizlik senin en büyük cezan. Çünkü ben sustuğumda sen içinden parçalanıyorsun. Ve o aynaya ne kadar bakarsan bak, artık kendini görmeyeceksin. Sadece benim kölemi göreceksin. Ha şimdi yüzüstü yere yat. Dirseklerine destek alma. Kollarını tam aç. Boynunu eğ. Aferin. Ve o pozisyonda kal. Bir saat boyunca kıpırdama. Sırtın yanana kadar dur. Çünkü bedenin artık bana ait.
O senin bedenin değil, benim bedenim. Sadece benim. Ve ben acıdıkça sen daha çok eğitileceksin. Sen ses çıkarırsan cezayı ikiye katlarım. Anladın mı? Gerizekalı. Bakışlarını kaldırırsan seni yeniden eğitirim. Çünkü itaatsizlik bir kere olur Fifi. Anladın mı? Duymadım. Anladın mı dedim. Güzel. Ama bedeli sürekli ödenir Fifi. Şimdi konuşma hakkını geri alman için yalvarmanı isteyeceğim. Sahibem affet beni, sahibem yanlış yaptım diyeceksin. Ama bu benim için yeterli değil. Senin önce ağlaman gerek. Sonra dizlerinde titremen gerek. Onları görmek istiyorum. Ağlamanı görmek istiyorum. Ağla Fifi. Sonra o dudakların arasından ben sadece seninim cümlesi üç kere gelecek. Yalvarırken bile göz teması kurmayacaksın benimle. Çünkü o gözler bir kölenin en kirli yeri temizlenene kadar yere bakacaksın. Bana bakamazsın. Buna hakkın yok. Bu geceden sonra Fifi diye biri kalmayacak. Kaçan o eski parça bitti. Ben seni sil baştan yazacağım. Her nefesini ben vereceğim. Her kelimeni ben kuracağım. Her acını ben seçeceğim. Ve sen sadece itaat edeceksin. Gözünü kaçırma. Ne yaptığını biliyorum. Her seferinde aynı şeyi yapıyorsun. Ben seni bir salıyorum. Sen hemen saçmalıyorsun. Ne bu? Ne bu? Şimdi Fifi, Tezan, halının üzerine geç. Yok ya, sana halı bile yok. Sen halıyı hak etmiyorsun. Halıyı hak edecek ne yaptın sen? Betonun üzerine geç. Sürüklenerek. Ayağa kalkmadan sürüklenerek betonun üzerine geç. Geç. Aferin. Yüzüstü yat. Aynen. Yüzüstü yat. İki saat o şekilde kalacaksın. İki saat sana mama, su yok. Konuşmak yok. Nefesini al ver dediğimde alıvereceksin. Anladın mı Fifi?
Daha bu bir başlangıç. Daha cezam bitmedi. Öyle kolay değil Fifi. Bugünlük bu kadar. Sonraki cezalarını düşüneceğim.